Merhabalar. Bu videoda yirmi altı Nisan Cuma günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, ben bu videoyu çekerken Türkiye oranları henüz açık değil. Ben sizlere Avrupa oranlarını söyleyeceğim zaten sevgili dostlar. Evet, hemen maçlara geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya like'larınızı bekliyorum. Evet, Adana Demirspor'la Galatasaray karşı karşıya geliyor sevgili arkadaşlar. Ekranda size de şöyle açayım, puan tablosu kalsın. Evet, Galatasaray doksan puanla lig lideri arkadaşlar. Fenerbahçe'de seksen altı puanda kaldı. Arasındaki puan farkı dörde çıktı. Fenerbahçe Sivas'ta puan kaybetmesiyle birlikte zaten o maçın zorluğundan ben bahsetmiştim. Fenerbahçe burada bir puan kaybı yaşarsa, beraberlik falan kalırsa çok şaşıracağım bir maç olmayacak diye. Fakat son dakika penaltıları falan filan çok konuşuldu, tartışıldı, edildi. Ama zaten yani baktığımız zaman da Fenerbahçe hep Sivas'ta zaten ortalama olarak genelde de hep puan kaybediyordu arkadaşlar. Onları hep ben size dile getirmiştim. Son beş maçta bir kere zaten galibiyeti vardı Fenerbahçe'nin. üç kere beraberliği vardı. Yine berabere kaldılar. Ee, Galatasaray burada şimdi puan farkı dörde çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bir tık rehavet olabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Bir de Adana Demirspor deplasmanına gidiyor Galatasaray takımı. Mesela Galatasaray'ın da şöyle bir şeyi var. Zaman zaman Adana Demirspor deplasmanlarında, deplasmanlarında da sıkıntı çektiğini görüyoruz arkadaşlar. Mesela burada da Galatasaray adına sürpriz bir puan kaybı olabilir mi diye düşünüyorum. Belli olmaz sağ solu. Çünkü aynı Fenerbahçe nasıl Sivas'ta e, zaman zaman genellikle hatta puan kaybetse de Galatasaray'ın da geçtiğimiz yıllara baktığım zaman da göz attığım zaman da arkadaşlar Adana Demirspor deplasmanında mağlup olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani Galatasaray'a ters gelebilen bir takımlardan bir tanesi sevgili dostlar Adana Demirspor. Tabii ki iki takım arasındaki kadro kalitesi, oyun bakımından kaliteye baktığımız zaman da Galatasaray çok daha önde olan bir takım. Fakat ben bu maçı arkadaşlar Galatasaray tarafına değerlendirmeyeceğim. Normalde hep Galatasaray tarafına değerlendiririm arkadaşlar. E geçtiğimiz hafta sonu da zaten maç sonu bir iki buçuk üst tercihim vardı. üç bir skorum vardı Pendik maçında. Gitti dört bir bitti mesela. Yani o son dakika penaltısı falan. Penaltı kaçıyor, tekrarlıyor. Bir daha kullandırıyor penaltıyı, dört bir bitiyor. Lan kardeşim zaten ne kullandırıyorum? Bırak üç bir skorda oynamışız, gelsin şurada. Her neyse arkadaşlar. Yani o, o şekilde değerlendirdim. Fakat bu maçı arkadaşlar ben e, K G var olarak değerlendireceğim. Belli olmaz şimdi. Mario Balotelli falan çıkar atar mı atar burada. E, dediğim gibi bir Adana Demirspor zaten iç sahada. Bu sezon iç saha takımı deplasmanda henüz galibiyeti yok zaten. Sıfır galibiyetle sezonu bitirecekler herhalde arkadaşlar deplasmanda. Rekoru imza atacak Adana Demirspor herhalde deplasmanda. Hiç galibiyet alamadan tek takım diye e, sezonu bitirebilir diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi ben K G var olarak değerlendireceğim. Oranını şöyle söyleyeyim arkadaşlar ben size. Avrupa'da oranlar arkadaşlar Bakın K G var oranı bir elli dört sevgili dostlar. Benim tercihim dediğim gibi K G var olacak. Fakat Avrupa'da şöyle de değerlendirebilirler isteyenler. Adana Demirspor'un atacağı tek gol arkadaşlar bir kırk. Yani bir kırk oranı var. Avrupa'dan değerlendirecekler. Tek Adana Demirspor'un atacağı golü bir kırk. K G var'a gitmek isteyenler bir elli dört. Şimdi Avrupa'da bir elli dört ise Türkiye'de açacakları oran hemen hemen o arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben sizlere. bir otuz iki ile bir kırk arası bir oran açılır arkadaşlar. Türkiye sitelerinden sitelere tabi değişir bu. Yani bir otuz iki ile bir kırk arası burada, e, değişir. K G var oranları arkadaşlar açılacağını diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, sizlerin de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, devam edelim. Bochum'la Hoffenheim karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Almanya Bundesliga Ligi'nde. Evet, burada da Bochum da bu arada kümede kalmaya çalışan takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Şöyle e, göz attığımız zaman da zaten Bochum tam on altıncı sırada küme düşme hattında yer alan bir takım arkadaşlar. Yani yirmi yedi puan, Mainz yirmi yedi, işte Union Berlin var yirmi dokuz. Orası bir karışık zaten. on altıncı bakalım kim olacak orada. Bir burada şöyle baktığımız zaman da Wolfsburg'a kadar yolu var. Hatta Wolfsburg otuz bir, Mönchengladbach da otuz bir. Buraları biraz sıkıntı, tehlikeli yani buralar. Yani Bochum mutlaka puan almak isteyecektir burada ve Bochum'a bu sezon baktığımız zaman da zaten iç sahada hemen hemen her maçta gol buldular arkadaşlar yani. İç sahada neredeyse gol atmadığı takım yok diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bochum şöyle hatta söyleyeyim ben sizlere. Aynen iç sahada hemen hemen her maçta fazlasını gol atmışlar arkadaşlar. Yani bu maçta tabii ki de gol bulmak isteyecektir. Yani kümede kalmak istiyorsa kendi evinde kazanmak isteyecektir hatta maçı. E, Hoffenheim'in maçlarına baktığımız zaman da bol gollü maçları geçiyor zaten sevgili dostlar. Geçtiğimiz hafta sonunda maçları bol gollü geçti. Yani iki takımın golleri burada idealdir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da Avrupa'da arkadaşlar açılan oran bir kırk iki sevgili dostlar. Türkiye'de de hemen hemen ne açarlar buna? Ee, ortalama yani bir otuz bandı herhalde açarlar. bir yirmi beş bir otuz arası değişir herhalde sitelerden siteye. Yani o şekilde bir otuz, bir yirmi beş ile bir otuz beş arası diyeyim hadi ben size. Türkiye sitelerinde değişir çünkü bu. Avrupa'da bir kırk iki oran açmışlar arkadaşlar. İki takımın gollerine değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyoruz buradan son maça. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Videoya like'larınızı bekliyorum. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yorumlara bırakın sevgili dostlar. Evet, geçtik buradan İspanya La Liga'ya.
Evet, zaten Real Madrid Barça maçı vardı geçtiğimiz hafta sonu. K G var tercihimizde başarılı olarak sonuçlanmıştı. Bu arada geçtiğimiz hafta zaten arkadaşlar cumartesi pazar on bir maç tercihimiz vardı arkadaşlar. on birde on bir geldi. Bütün maçlar cumartesi pazar on birde on bir bütün maçlar başarılı olarak sonuçlanmıştı. Müthişti. Şimdi şöyle bir göz atalım. Barcelona zaten Real Madrid Barça maçına K G var tercihim vardı arkadaşlar benim. Ve o maçta çok keyifli bir maç oldu bu arada. Yani gitgelli bir maç oldu. Barça öne geçiyor işte. Real Madrid atıyor. Sonra Real Madrid öne geçiyor. Önce Real Madrid mi öne geçti ya? Real Madrid öne geçti. Barça attı galiba değil mi? Öyle bir şey mi oldu? Sonra Barcelona iki bir yaptı herhalde. Sonra iki iki oldu, üç iki oldu. Öyle bir şey. Yani keyifli maçtı. Dakika doksanda işte doksan üç doksan dörtte Jude Bellingham'ın golüyle Santiago Bernabeu yıkıldı arkadaşlar ve üç iki kazanan Real Madrid oldu. Zaten sezona da bu El Clasico derbisiyle noktayı koydu. Şampiyon benim dedi arkadaşlar. E, zaten puanı seksen birdi. Barça ise yetmiş puanla kaldı. Şampiyonluğu zaten ilanını etti arkadaşlar. Şimdi o maçtan sonra Ancelotti açıklamalarda bulundu. İşte Arda Güler artık daha fazla süre alacak falan filan dedi. Yani muhtemelen artık arkadaşlar Real Madrid e, artık yedek oyuncuları ağırlıklı maçlara çıkabilir sevgili dostlar. O oyuncularla e, performans arayabilirler. Performans gösterecektir tabii Real Madrid'de, yani yedek oyuncular oynasa bile performans gösterecektir arkadaşlar. Kim oynarsa oynasın Real Madrid'de. E, Real Sociedad bu arada şöyle söyleyeyim. Avrupa için oynuyor sevgili dostlar. Yani UEFA için oynayacak. Bakın onu söyleyeyim bir kere. UEFA için bütün maçlarını kazanması lazım. Bir, Atletik Bilbao'nun da puan kaybetmesi lazım. Yani Atletik Bilbao puan kaybederse, Real Sociedad bütün maçlarını kazanırsa U E F A'ya gitme olasılığı var. İkincisi şöyle bir şey var. Şu anki konumu, altıncı sıradaki konumu Konferans Ligi sevgili dostlar. Konferans Ligi'nde korunması için arkasındaki üç puan fark var bakın, yani Real Betis'le. Yani Real Betis'e yerini kaptırırsa geçmiş olsun. Bu sefer hiçbir yere gidemiyor Real Sociedad. altıncı çünkü Konferans Ligi elemelerine gidiyor arkadaşlar burada. Yani dediğim gibi Real Madrid artık şampiyonluğunu ilan etti. Bitti artık sezon, sezonu falan finish dediler. Daha çok yedek ağırlıklı kadroda çıkabilir Carlo Ancelotti. E bu durumdan dolayı arkadaşlar Real Sociedad da zaten gol at, at, atabilir yani bu maçta arkadaşlar. Güzel yüksek oranda şöyle söyleyeyim ben size bu maçta arkadaşlar yüksek oran. İki takımın golleri bir kere mesela K G var. Avrupa oranları bir seksen iki sevgili dostlar. Bu arada Real Madrid'in atacağı tek golde bir otuz iki sevgili dostlar Avrupa'da. Şimdi T R'de ne açılır bu Türkiye'de? K G var bu maçın K G varını Avrupa'da bir seksen bandı açtıysalar Türkiye'de de yaklaşık olarak bir altmış bir altmış beş bandı Ya da bir altmış bir yetmiş arası falan filan açarlar diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ama Real Madrid'in atacağı tek gol mesela Türkiye'de bu civarlarda açılacağını düşünmüyorum. Avrupa'da değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Gayet güzel. bir otuz iki oran açmışlar çünkü. Hani daha da böyle idealciler değerlendirmek isteyenler varsa Real Madrid gol bulur arkadaşlar burada. Gol bulur yer diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bırakın. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.